Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şelaleye geldik. Videomuzu izlemeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu şelaleye nerelerden geldik, nerelerden geçtik, nerelerden çıktık, nasıl bir patikalardan geldik, hepsini videoda göreceksiniz. Gerçekten üç tane güzel şelale ve şelalenin etrafında bulunan gizemlerden bahsettik. Videomuzu mutlaka izleyin. İzledikten sonra kanalımıza abone olun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir macerayla sizlerle birlikte olacağız. Uludağ yamaçlarında çok güzel ve gizemli bir mağara varmış. Oraya çıkacağız. Arkadaşlar ben de çok heyecanlıyım. Başımıza neler gelecek çok merak ediyorum açıkçası. Hadi hep beraber gidelim.
Dikkat et. Abi sen oraya çıkamaz.
Oo, bu aşağı doğru gidiyor mağara.
Aynen gördüm.
Dağa tırmanmaya devam edeceğiz. Burada eskiden manastır olduğu söyleniyor arkadaşlar. Eskiden manastır varmış burada. O manastırdan izler bulabilirsek onları da sizlere izleteceğiz.
Sıra bende. Haritalar var her yerinde milletin Emre abi. Haritayla geziyor adam.
Evet, gördüğünüz bu yol manastır yolu arkadaşlar.
Uğur, şu taraflara baktın mı? Şu taraflarda da var bak şeyler. Gördüğünüz gibi buraları hep kazımışlar. Her, her yeri delik deşik etmişler. Burada eskiden evler varmış. Manastır.
Yürüyüş yolumuz neresi? Nerede? Yürüyüş yolumuz neresi?
Bakın buraları hep açmışlar.
Bulacağım.
Uğur, burada kocaman bir mağara var.
Mağara mı?
Evet. Evet, görüyorsunuz değil mi?
Hadi gidiyoruz.
Nerede ev?
Uçuruma doğru gitmiş ama.
Evet bakın.
Kalp atışları kamerada duyabilirsiniz büyük ihtimalle.
Çok riskli, tehlikeli yollardan gitmek zorundasınız.
Arkadaş grubunuzla beraber çıkmış olsanız bile ailenizden veya gelmeyen arkadaşlarınıza bilginizi verin. Biz buraya çıktık. Burada olacağız. Ve söylediğiniz yerin dışına da kesinlikle çıkmayın.
Mükemmel manzarası var be buranın.
Evet, Uğur'a bu güzel bilgi için teşekkür ediyoruz. Evet, şu anda zirveye gelmiş bulunmaktayız. Yani zirve demeyelim. Zirveye doğru.
Yarım zirve. Baksana manzara.
Evet bakın ne kadar yüksekte olduğumuzu.
Evet.
Abi mağarayı buldum. Mağarayı buldum abi ya.
Ha, mağara.
Mağara mı? Evet, mağarayı bulmuş Uğur. Oo.
Wow.
Çok iyi.
Oha. Abi çukura bak. Oha. Doğru delmişler.
Abi dikkat et. Suya düştü.
Muhtemelen aşağıda su var.
Bak bak bak.
Hayır.
Bidon.
Teneke var ya. Benim taş kayboldu.
Bidon var. Evet, dağa delmişler. Hatta mağaraya delmişler.
Bir mola verdik. İhtiyaç molası.
Doğa insanı eğitiyor zaten. Yani
Gerçekten böyle şeyler yapmışlar. Bakın ben arkama bakmıyorum. Direkt bakıyorum şuraya adımı atmak istediğim her yere adımımı atmaya çalışıyorum. Yani sürekli beni yukarı çekiyor gerçekten.
Aynen öyle.
Şuraya da çıkayım, buraya da çıkayım. İnşallah çıkar buralardan yukarıda. Arkadaşlar kaldığımız yerden yolumuza devam ediyoruz. Evet, çukurun içine pislik atmışlar.
Burada bir şelale varmış, oraya gittik.
Uğur arkadaşımız o pisliği aldı. Doğamızı temiz tutalım. Yediğimiz içtiğimiz her şeyi poşete koyduk. Evet, gördüğünüz gibi çantamızı alacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Hadi arkadaşlar, şelaleye gidiyoruz.
Tamam tamam.
Evet arkadaşlar, buradan aşağı inmek zorundayız. Bastığımız yerlere dikkat ediyoruz. Gayet sağlam, sıkıntı yok. Bakın burada bir ağaç kökü var. Şu kökü çek Recep. Kökü tutunabilirsiniz. Sonra adım adım iniyorsunuz.
Geldi, gördü, geldi. Emin miyim? Ben düştüm, geldi düştüm neredeyse. Yalnız burası bayağı iyiymiş sanki ya.
Aynen.
Burası bizim şelale değil, bağlanmıyor değil mi? Balaban şelale değil burası.
Değil aga, alakası yok.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şelalemize ulaştık. Birinci şelale. Bayağı bir yol kat ettik ulaşmak için. Şöyle bakın. İkinci şelaleye doğru yola çıktık. Hadi hayırlısı.
Ben buradan
Şöyle biraz daha yakından bakalım. Bağcığım açılmış ya.
Ne?
Kayanın altı boş bak. Gel bak. Gel gel.
Abi eve gitmedim mi?
Tamam gideceğiz, bir bak be ya.
Ha?
Bir bak.
Bakayım.
Vay oğlum, burada eşeği var.
Sen gelme buraya gördün. Daha yeni kazmışlar burayı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraları, burada yerleşim varmış. Buraları hep kazmışlar.
Biliyor musun? Harbi mi? Atlıyorum. Atlama lan içeri.
Bakın. Atla bakayım Uğur.
Recep telefonu flaşını yapıp versene ya.
Buraları hep açmışlar. Kardeşlerim, ama muhtemelen bir şey bulamamışlardır. Çevik bakayım Uğur.
Bence bulmuşlar abi.
Uğur müsaade et.
Gidiyor mu daha oraya?
Yok aga. Ver telefonu bir. Abi telefonu versene.
Dur bakayım. Bunda ışık var, çekil. Ne o?
Burayı almışlar. O taş abi. Bak şöyle düz bir taşa gelirsin. Onun altındadır genelde. Onu da almışlar. Helal olsun.
Toprak ıslak. Şu ne?
Siyah parlayan şey.
Hı.
Taş abi.
El at bakayım.
Nasıl atayım abi? Taş be.
Elini uzat bakayım. Taş mı oğlum, başka bir şey mi?
Taş abi parlıyor, görmüyor musun?
Aslında şurada da büyük bir taş var Uğur.
Ne abi?
Şu destek, destek al.
Bu mu? Onu buradan kaldırmışlar abi bak. Büyük ihtimalle buradan abi.
Aynen buradan kaldırdıkları taş.
Yani bu bir taşın altında almışlar.
Taşı büyütleyelim mi şuraya?
Hangisini? Yok abi ne göremiyorum.
Burada da var bak bir taş.
Ben onun altında ya da buradan almışlar. Hı. Başım döndü lan.
Gerçekten yollar çok riskli, tehlikeli.